Allah'ın izniyle İslam galip gelir. Küffar da sona erir diye ümit, ümit ediyoruz.
Yaklaştı artık. Hakkın nurunun zuhuru, batılın bertaraf olup hakkın hakim olacağı zaman yaklaştı. Dediğimiz gibi biz kendimizi hazırlayalım. Biz şu anda Musa'sını bekleyen İsrailoğulları gibi, o nasıl onlar Firavun'un zulmü altında Musa'nın geleceğine iman ediyorlardı. İstikamet üzere dinlerinden, imanlarından taviz vermeden o kadar katledilmelerine rağmen Musa'nın geleceğine iman ediyorlardı. Diyorlardı yani Allah mutlaka ve muhakkak biz iman edenlere batıla karşı galibiyet nasip edecek. Allah nurunu tamamlayacak, batılı bertaraf edecek. Biz buna iman ediyoruz. Biz o zaman istikametimizden, safımızdan ayrılmayalım. Allah'ın izniyle dediler, sabrettiler. Biz de öyle diyoruz. Gelin arkadaşlar, Subhanallah, la ilahe illallah, elhamdülillah, Allahu Ekber zikirlerini anlam ve manalarını öğrenelim. Beden azalarımızın kudret bulduğu lokmanın helal olmasına riayet edelim. Resulullah'ın ahlakını, adetini ahlak ve adet edinelim. Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yerine getirelim. Aynı yaptığımız şeyleri de diğer insanları yapmaya davet edelim. Bulunduğumuz yerde bekleyelim. Çünkü daha önce söylediğim gibi nasıl ki dünyanın kıyameti kopacağı zaman Allah gökyüzündeki yıldızları dürecek, toplayacaksa, yeryüzünde batılın kıyametinin kopacağı zaman da Allah yıldızlar misali müminleri, Müslümanları vaktin imamının yanında toplayacak. Onların vesilesi, onları aracı kılaraktan batılı bertaraf edecek, hakkı hakim kılacak. Onun için bize sadece şu anda bulunduğumuz yerde Muhammed'e Aleyhisselatü Vesselam'a ahlakta, adette uymak, yediği lokmanın helalliğine titizlik ve önem göstermek, şirke düşmeden yaşamak, Allah'a ibadet kullukta bulunmak, insanlara da hakkı sabrı tavsiye etmek. Şu an